Ver. Adam akıllı durun ha, vururum hepinizi.
Yolu çekeceğim arkadaşlar, yolu çekeceğim.
Yer yok. Hocam nereye? Ya otur.
Hoca geldi.
İki kişi otur İsmail sen. Otur. Evet. Arkaya bir bakabilir miyim?
Arka full hocam.
Tamam, arka full ise ikişer kişi oturan, birer oturanlar.
Bak şuraya yanaşın biraz. Ya, kaç kişi var burada? İki.
Hocam buraya nasıl oturacak? Ay yanına sıkıştı.
Çocuklar biraz yanaşın bakayım. Biraz yanaşın.
Doğru söylüyor.
Yanaşın biraz. Yanaşın.
Kenarına. Oğlum bunun oturmasında ne var? Azıcık değdirme.
Hocam nereye gidiyor?
Serdivan AVM.
Kanka ben oturuyor şey bu yok.
Şey, sessiz olun.
Selam ver. Berat selam ver. Batu selam ver.
Ya ben 9 dedim ama erken çıkmadık değil mi?
Selam ver bak.
Tamam.
Yusuf selam ver.
Sessiz ol. Yemin ederim kızları var ya, o kızlar ki sizden iri. Onlar daha rahat oturtuyor.
Hocam biz erkekler olarak sadece
Ama doğru, bu yaş grubunda kızlar daha iri. Kötü anlamda değil. Onlar çabuk geliş.
Evet, sadece Burası sade Sade kız.
Bir taneyle olur mu?
Ha tamam. بس الباص احنا بس بس جاء الباص راح يجينا الثاني هو بنات.
İsmail ama iri değil ki. İsmail hafif kilolu. İrilikten kastım iri bir çocuk.
واتوقع يعني هسه راح اصور الطريق.
Okul günü okuldan geliyor. Ne geç adam görmüyor musun oğlum? Yer mi veriyor geç diyor. Hani ne durur mu? Normal kural gereği duymaz, durması lazım.
Abdullah bak şurada çevirme var.
بيو بيو بيو.
Onu
Saat 9:10.
طبعا هسه
Okuldan çıktık.
بس مو والله يا احسن راح نصور الطريق هذا كله حتى
Gidiyoruz yavaşça. Yeşillikler çok iyi ya.
هذا الطريق كأنه مدينة شاشة.
Oğlum maskeyi kapatayım ya.
Benim ufaklık da bazen. Bazen değil. Hatta benden çok kullanıyor.
En son Serkan Hoca'yı aradım. Hocam dedim. Bu hocaya ulaşamıyorum ama. Ya şimdi imkanı bana dedim.
O zaman ben de zaman şey.
Belki TikTok atarım lan.
Ben de.
YouTube kanalına.
YouTube'u atacağım.
Hatta bir daha böyle 50 küsur olursa
Oğlum bir gün beni çekiyor.
İsmail'e bilgin o şey Hüseyin haberin olsun. Rahat rahat.
Hayır yani ben göreceğim sadece.
Ona göre fazla toplarım.
Şükür hocam. Vallahi.
Bu ne var?
Hocam hep ben uzun yollardayım ya.
Burada.
Ben de turizm arabası var ya.
He?
Daha iyi.
Ben hep gezilere gidiyorum.
Daha iyi.
Arkadaşlar oraya yakınlaşınca çekeceğim.
Hem senin için de değişiklik olur.
Hemen o videoyu durduruyorum.
Zaten istesen gezemezsin.
Oraya gidince başlatacağım.
Bize verdi.
Evlendirdik.
Hatta orada da video çekeceğim.
Hadi Allah mesut etsin. Oğlum var şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
İyi. Şey ne derler?
Support subscribe.
Eğer numaranı bulamasaydım evini hatırlıyorum.
Squid Game'e gidiyorum.
23.
Agora'nın oradan.
Ha,
İnşallah
Dedim ki
belki
Squid Game izleyelim.
yürüyerek evine giderim.
Squid Game olabilir.
Beni tarama.
Vallahi Squid Game ben dance.
Minibüsler var ya.
Hı hı.
Orada
Unutturmayın, Squid Game olunca dans ettireceğiz bunu.
He.
Bak Davut, ay Batuhan benim babaannem buralarda oturuyor. Bak.
Unutturmayın, tamam mı? Squid Game olunca hemen bu dans edecek.
Neyse buldum sonuçta.
Yok.
Vallahi.
Mehmet Akif olacak.
Vallahi Squid Game dance. Merhaba Batuhan. O ne?
Mehmet Akif olacak.
O ne?
Niye?
Hoca dedi ya oğlum, Mehmet Akif'e gidiyoruz biz. He. Sadece ona. Başka hiçbir şey.
Hocam sizin oradan okulun etrafından öğrenci topluyorum ben. Kale okullarına.
Hayatını hayatına mı bakacağız?
Hocam okul var ya, berbat hocam ya. Okulun etrafı var ya.
Hayatını mı izleyeceğiz?
Hüseyin,
Nasıl bir şey hocam?
شباب
peki bir şey diyeceğim. Sabah kaçta çıkıyorsun da topluyorsun?
Kitapta gördüğünüz yetmiyor, bir de orada izleyeceğiz.
شوف شباب وجهكم ضايع بالسماء.
7'de fabrika hocam.
Tamam, okulu kaçta toplamaya başlıyorsun?
شوفوا وجهكم ضايع بالسماء، النقطة هاي صغيرة.
Tamam lan, çekme yeter.
Başlıyorum hocam.
Hadi verdim.
8'e.
Onu indiriyorum. Başka bir okula başlıyorum 8.30'da hocam.
Abdullah, senin sayende okulu da öğrenecekler.
Peki onu da buradan topladıkların oluyor mu?
Yok buradan yok o okul hocam. Ben öbür okul Zübeyde var ya, Zübeyde Hanım.
Şimdi şey niye biliyor musun? 9-3'e dönersek şimdi sabahçı
Hiç gelmiyor.
طبعا هذا
öğlenciyiz ya. Mesela öğlen kaçta öğlen gidiyor musun?
Şöyle çarşıya geldik ya.
Hocam o saatlerde 9.30'a mı dönüyor okul?
يا ابويا.
Ha onlar. Bizim 9-3'e dönerse o zaman Atakan bırakıyor. Gerek yok. Benim öğlen Ahmet'in evden alınıp bana gelmesi gerekiyor serviste.
اي pantolon çıkar.
Şeye mi buraya mı garaj mı?
والله
Servis bulamadım.
Bu ne lan?
Kaçta çıkıyor hocam o?
Yani 1.30'da burada olması lazım.
Bak şimdi bir saat ona vuruyorum, tamam mı?
طبعا شو تعلمون ابويا.
Nereden alıyorsun o evde?
Camiden geçiyoruz.
Aha, Şeker Mahallesi.
Sen evi taşıdın mı şeker
Aa, veteriner var.
Evet.
Ne?
Hocam öbür taraf ne oldu?
Veteriner var.
Sattık.
Yapma ya hocam.
Vallahi sattık.
Şimdi kirada mısın yine hocam?
Yok, Allah'a şükür değilim.
Aldın mı?
Tapuyu alamadım ama eve yerleştim. <laughs> Çöktüm.
Şekerhane nerede hocam?
Motor falan.
Şeker Mahallesi nerede biliyor musun? Şeker Mahallesi muhtarlığının arasından giriyor. Tunahan evleri var.
Tamam arkada kalıyor.
Onun yapılmamış iki bloğuydu.
İmam Hatip mi?
O bitti işte.
O ne öyle, çok iyi.
Eksiyle gediğiyle yerleştim. Ben biliyorsun çok şey aramam Hüseyin.
İyi hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun hocam.
Ama çok sade, çok güzel bir evim oldu.
İyi iyi maşallah.
Hani yürürken çok halı var yok. Yürürken çok ayağına eşya, gözünü yoracak hiçbir şey yok.
İyi yap.
Ofis tarzı ev oldu ki sakin, sükunetli.
Şeyi, elektrik süpürgeyi tutuyor, bir yerden ısıtmalı zaten. Taş her yer. Kilim attım bir iki yere. Mutfağım çok büyük benim. 50 metrekare mutfağım var.
Camcı var şeyi çıkar.
Odayı mutfağa dahil ettim.
Kanka tut. Bir saniye.
Yaşam alanım oradan geçiyor.
Okulu bitirdin mi Mithat Paşa'yı hocam?
O Mithat Paşa'da değil o. Namık şeydeydi.
Selamünaleyküm.
Cevat Ayhan'daydı biz.
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Orada okuyordu.
Merhaba, ben de YouTube'dayım.
Doğru. Ha şey küçüğü diyorsun.
Tamam o
Küçüğü evet, Mithat Paşa Şükrü ilkokulundaydı ama.
Bu ne oğlum?
Bir Şehit Ahmet Akyol.
Yapacağım şeyi
Mithat Paşa. İlkokuldaydı.
Yusuf, önce video attığım videoda senin yüzün
O öbür arabada bindi.
Hadi
gözükmüş lan.
Bitirdi bitirdi kendi okulunda.
Hangi?
Ha, iyi maşallah.
Anne diyor buranın çocukları çok terbiyesiz.
Arkadaşlarımla okulda videomda galiba ya da evden dönüşte.
Hocam benim hocam seneye iki tane çocuk geliyor, olmaz öyle bir şey hocam ya.
Bana Batuhan.
Geçen sene Serkan hocam çok bağırıyordu hocam.
Senin kanalı.
O çocuk da bana denk geldi bu
Batuhan Baykat YT.
Tamam.
sene.
Batuhan Baykat YT.
Ben okullarına gidiyorum.
Bu da
Kapatma.
Hayır, güneş geliyor. Al şuraya çıkıyorsun.
hayır. Kapat.
Yeni dünya yani oğlum dedim kötüyü duy ama
Daha iyi.
Evet, yakın video çekeceğim.
uygulama.
İkiniz.
Çok küfür ediyorlar diyor. Allah korkusu olan etmez dedim ben de. Ne diyeyim ya Hüseyin.
Niye?
Ama şimdi biraz daha düzeldi hocam.
Daha iyi.
Eski o çocuklar, şımarık çocuklar gitti.
Evet.
Ulan Akın her yeri kapladım be.
Kesinlikle gitti gitti o.
Ne diyorsun lan?
Şimdi cinsi sapıklar türedi.
Sen video.
Boş yapma.
Ama nasıl
Kamera çünkü burada bu tarafta olduğu için normal.
Güzel.
Abla geçen herkes gördü be.
Hocam.
Yusuf ölmüşsün ha.
Ha.
Biliyor musun?
Hocam ben 7 yaşında servise binmeye başladım.
Batuhan. İstemiyorum Batuhan.
Efendim hocam?
Soru gürültü istemiyoruz, tamam mı oğlum?
Tamam hocam.
Hocam film siyah beyaz mı olacak? Renkli.
Sürpriz gidince gör.
Hocam ne izleyeceğiz bu arada?
Mehmet Akif, ben aldım biletlerini.
Mehmet Akif
Ne?
Hocam bilet parası falan vereceğiz mi?
Vermeyeceğiniz, ben aldım.
Tamam. Hocam yanıma 30 lira
Nesi?
Mehmet Akif Ersoy
aldım.
Mehmet Akif Ersoy,
izleyeceğiz.
Tamam, 20 lirayla da yemek yersen yersin, yemezsen harçlığın cebinde kalır.
İstiklal Marşı'nın yazıcısı. Şaka.
Yo.
Aa, istemiyorum,
Genellikle yerler ama gençler.
Hocam biz kuzen olduğumuz için her şey beraber olacak.
gidiyor.
Anladım. Siz ikiniz değil mi?
Ha, üçümüz hocam.
Üçünüz kim?
Evet hocam.
Ha. Bu da mı kuzeniniz?
Semih Sezer.
Yok hocam bu
Akraba.
Oğlum bu anime yapmış yine.
Sana ne?
İzliyor mu?
Ne?
İzliyor mu anime? Ben kaç takipçi? Oyun oynasana lan.
Itachi en iyi karakterim.
Bunun kamerası da, bu da Samsung.
İlk ben aldım bunu, sonra bu gördü.
HES kodu olmayan AVM'ye giremez. Ben gruplara yazdım.
Senin var mı? Benim var.
Hocam bende var.
Benim telefonda var.
Bana niye vereceksin? Adama okuyacağını.
Ya hocam benimki kağıtlı çünkü ondan.
Tamam işte okuyacağım. Okuyamıyor mu gözlerin yok mu?
Hocam benimki kare kod.
Tamam, o kare kodu daha çabuk okutulur.
Hocam ben getirmeyi unuttum. Hocam benimki
Hangi sınıfsın?
7A. Hocam var mı yanında?
Telefonum
Ha?
Bunun telefonu yok, bilgisayarı var.
Tamam.
Telefonun varsa
Allah Allah. Birisi arasa ne olacak? Ne diyecek? Önemli biri olsa.
Aramıyor.
Meşgulü atsan ayıp olacak.
Film ortalama kaç, ne kadar süre?
Ben girer girmez öğrenirim, sana mesaj yazarım.
Kaç gibi çıkarsan ona göre ben hazır olurum ya.
Tamam.
Hocam benim HES kodu şöyle.
Tamam.
Benim de öyle.
Tablette mi?
Kağıtta da yazıyor.
Tablet şey böyle kod olan daha iyi böyle.
Kodlu zaten.
Kare kod işte.
Bende ikisi de var.
Kare kod daha kolay.
Lan Derya Hoca'ya attım hocam dedim. Filiz Hoca'nın bende şeyi yok dedim. Gönderir misiniz dedim.
Bana Derya Hoca attı.
Şey dedi.
Ama eksik olan vardır mutlaka. Sınıfın attı. Belki de sınıfın olduğu için bunun da olabilir.
Sonra da şey yaptım hocam. Kağıda yaz dedi, ben de yazdım. Şu anda videoyu kapatacağım. Çünkü tekrar bir tane daha video çekeceğim. 29 dakika kalmış.
Yok.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.